Hoş geldiniz tüccarlar. Bugün sizlerle paylaşacağım strateji, ticaret oyununuzu kesinlikle yeni zirvelere taşıyacak ve gelişmenin ilk aşamalarında piyasa trendlerini yakalamaya yardımcı olacak akıllı bir bir dakikalık keskin nişancı ticaret stratejisidir. Bu videoda, bu güçlü stratejinin tüm ayrıntılarını gözden geçireceğiz. Öyleyse hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İşlem görünümündeyim ve göstergelerimizi ayarlamayı bitirdiğimizde grafiğimiz böyle görünecek. Bu stratejiyi açıklamak için bir dakikalık bir zaman diliminde bir Bitcoin grafiği kullanacağım. Bu stratejiyi başka herhangi bir varlık üzerinde de kullanabilirsiniz. Varlık veya piyasa açısından tek gereklilik likidite ve işlem hacmidir. Çünkü bu bir scalping stratejisidir ve alacağımız kar ve zarar fiyat hareketleri açısından küçüktür. Bu nedenle gerçek dışı fiyat boşlukları veya alış ve satış fiyatları arasında daha büyük bir yayılma yaşamak istemiyoruz çünkü bu bizim ticaret girişimize zarar verebilir. Zararı durdur ve kar. Gördüğünüz gibi bu strateji sadece iki basit gösterge kullanıyor, ancak sadece bu iki göstergeden gelen sinyalleri takip etmeyeceğiz. Bir alım veya satım işlemi açmadan önce birden fazla başka teknik de kullanacağız. Bu videoda tüm koşulları ayrıntılı olarak açıklayacağım, bu nedenle bu videonun hiçbir bölümünü kaçırmadığınızdan emin olun. Öncelikle bu göstergeleri grafikten hızlıca kaldıracağım, böylece her şeyi baştan açıklayabilirim. Öncelikle grafiğe indikatör eklemek için indikatörler bölümüne tıklayacağız ve F X Sniper T üç C C Sniper'ı arayacağız. Ve EdgePotter tarafından oluşturulan bu göstergeyi ekleyeceğiz. Grafiğimize ekledikten sonra ayarlarını değiştirmeliyiz. Öyleyse bu gösterge için ayarlara erişelim. Girdiler bölümünde, C C I periyodunu otuz beş olarak değiştireceğiz. Bu göstergenin stilini de beğeninize göre değiştirebilirsiniz, bu tamamen size bağlıdır, şimdilik diğer her şeyi varsayılan olarak bırakacağım. Ve bu gösterge için yapacağımız tek değişiklik budur. Şimdi stratejimizde kullanacağımız ikinci göstergeyi grafiğimize ekleyelim. üç üstel hareketli ortalama eklememiz gerekecek. Daha kolay bir yol, grafiğimize hareketli bir ortalama şerit eklemektir, böylece hepsini burada ayarlarda tek bir yerde yönetebiliriz. Öyleyse hareketli ortalama şeridini hızlıca grafiğe ekleyelim. Tek bir hareketli ortalama çizgisi kullanmak yerine, şerit aynı anda birkaç hareketli ortalamayı görüntüler. Şimdi bu gösterge için ayarları açalım. üç hareketli ortalamaya ihtiyacımız var, bu yüzden bunlardan birini kaldıracağız. Ve bu üç hareketli ortalamayı E M A olarak ayarlayacağız. Ve bu üç E M A'nın uzunluğunu doksan altı olarak ayarlayacağız. Üçünün de doksan altı olarak ayarlandığından emin olun. Bundan sonra ilk E M A'yı düşük olarak değiştireceğiz. İkincisini H L C üç olarak ve üçüncüsünü de yüksek olarak. Şimdi lütfen iyi sonuçlar için bu ayarları takip ettiğinizden emin olun. Bu yapıldıktan sonra tamama tıklayacağız. Ve şimdi grafiğimiz tamamen ayarlandı, bu yüzden her şeyden önce bu göstergeden nasıl alım ve satım sinyalleri alacağımızı görelim.
Bu arada, fiyatları kendiniz analiz etmek istemiyorsanız, ücretsiz Telegram grubuma katılabilirsiniz. Burada açtığım alım ve satım pozisyonlarını günlük olarak paylaşıyorum. Bağlantı bu videonun altındaki açıklamada yer alıyor. Bu üç hareketli ortalama bize bir destek ve direnç bölgesi sağlar. Eminim destek ve direnç seviyelerinin ne olduğunu biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için, destek seviyesi, fiyatın düzenli olarak düşmeyi bıraktığı ve geri sıçradığı yerdir. Direnç seviyesi ise fiyatın normalde yükselmeyi bıraktığı ve tekrar aşağı indiği yerdir. Bu anlaşılması gereken önemli bir kavram çünkü bunu stratejimizde kullanacağız. Dolayısıyla, fiyat bu üç E M A'nın üzerinde olduğunda, piyasanın yükseliş trendinde olduğu kabul edilir. Yani bu bölge bir destek seviyesi olarak hareket eder. Ve fiyat bu üç E M A'nın altında olduğunda, piyasanın düşüş trendinde olduğu kabul edilir. Ve bu bölge bir direnç seviyesi olarak hareket eder. Bu strateji sayesinde yeni bir trendin oluştuğu piyasanın dönüm noktalarını yakalamak istiyoruz. Örneğin, burada fiyatın bu bölgenin üzerinde kapandığını görebiliriz. Yani bu, bir satın alma pozisyonu açmak için bir sinyaldir. Yani bu mumda burada bir alım pozisyonu açabiliriz. Bu gösterge ne zaman alınıp satılacağına dair iyi bir sinyal verse de, girişleriniz için yalnızca bu göstergeyi kullanmak iyi bir fikir değildir. Keskin nişancı göstergemizin devreye girdiği yer burasıdır. Bu göstergeyi, hareketli ortalama şerit göstergesi tarafından verilen sinyalleri doğrulamak için kullanacağız. Bu göstergenin grafiği sıfır seviyesinin üzerinde olduğunda, bu bize piyasada bir satın alma eğiliminin gerçekleştiğini gösterir. Ve bu grafik sıfır seviyesinin altında olduğunda, tıpkı burada olduğu gibi. Bu bize piyasada bir satış eğiliminin hakim olduğunu gösterir. Artık göstergelerimizin nasıl çalıştığı hakkında bir fikrimiz olduğuna göre, bu stratejiyi kullanarak bir alım-satım işlemine girmek için tüm kuralları gözden geçirelim. Dolayısıyla, bir alım-satım işleminin geçerli olması için, her şeyden önce fiyatın üç E M A'yı geçmesini ve üzerinde kapanmasını bekleyeceğiz. İkinci olarak, satın alma sinyalini almadan önce, fiyat ile hareketli ortalamalar arasında, tıpkı burada olduğu gibi, önemli bir mesafe olmalıdır. Örneğin, bu resimde gördükleriniz kabul edilmez, fiyatın kesişmeye devam ettiği ve bölgeye yakın hareket ettiği yerlerde piyasayı düz olarak gösterir ve bu durumda yanlış sinyallerin sayısı oldukça yüksektir. Bundan sonra keskin nişancı göstergesine bakarak satın alma sinyalini onaylayacağız. Ve sıfır seviyesinin üzerinde ve yeşil renkte olmalıdır. Bu üç koşul karşılandıktan sonra, bu bölgeye bir geri çekilme bekleyeceğiz. Tıpkı bunun gibi ve aslında bu yüksekliğin oluşturduğu direnç seviyesi olan bu direnç çizgisi kırıldığında bir ticarete giriyoruz. Bunu yapıyoruz çünkü buraya kadar olan tüm gereksinime sahip olmak, fiyatın yüksek olasılıkla ilerleyeceği anlamına gelmiyor, bu yüzden sadece burada olan bu direnç seviyesi kırıldığında giriyoruz.
Böylece burada bir satın alma pozisyonuna girebiliriz. Bu ticaret için stop loss'umuz hareketli ortalama bölgemizin altına yerleştirilir. Bu da tam burada olacak. Ve kar alma hedefi için, ikilik bir risk, ödül oranı kullanacağız. Şimdi bu ticaretin karlı olup olmayacağını görelim. Umarım bu stratejiyi kullanarak bir alım-satım işlemine girme kurallarını anlamışsınızdır. Şimdi bu stratejiyi kullanarak bir satış ticaretine girme kurallarını gözden geçirelim. Bu arada, fiyatları kendiniz analiz etmek istemiyorsanız, ücretsiz Telegram grubuma katılabilirsiniz. Burada açtığım alış ve satış pozisyonlarını günlük olarak paylaşıyorum. Bağlantı bu videonun altındaki açıklamada yer alıyor. Bir satış ticaretine başlamak için, önce fiyatın üç üstel hareketli ortalamanın altına geçmesini ve kapanmasını bekleriz. Burada gösterildiği gibi, satın alma ticareti örneğimizde tartıştığımız gibi bir diğer önemli şey, fiyat geçmeden ve hareketli ortalama şerit göstergesinin altında kapanmadan önce fiyat ile hareketli ortalamalar arasında iyi bir boşluğa sahip olmaktır. Bundan sonra sniper göstergesini kontrol ediyoruz. Sıfır seviyesinin altında ve kırmızı renkte olması gerekiyor. Bu üç şey tamam olduğunda, bölgeye bunun gibi bir geri çekilme bekliyoruz. Ve sonra bir geri çekilme yaşadıktan sonra, fiyat bu mumların oluşturduğu destek hattını kırdığında ticarete gireceğiz. Yani tüm kurallar onaylandıkça, burada bir satış pozisyonu açacağım. Stop loss'ımız hareketli ortalama bölgemizin üzerine ayarlanacaktır. Ve kar alma hedefi aynı risk, ödül oranı iki olarak belirlenecektir. Şimdi, bu ticaretin kar edip etmediğini görelim. Umarım bu stratejiyi kullanarak bir alım-satım işlemine nasıl başlayacağınızı öğrenmişsinizdir. Bu stratejinin nasıl geliştirilebileceğine dair herhangi bir öneriniz varsa, lütfen düşüncelerinizi yorum bölümünde paylaşmaktan çekinmeyin. Bu videoyu beğendiyseniz, beğen düğmesine tıkladığınızdan, kanalıma abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.